Merhaba Özgür amca. Biliyor musun? Ben bu koridorlarda gezmeyi çok seviyorum. Her kapıdan ayrı bir ses geliyor.
Tabii, tabii bizim sanatçı arkadaşlarımız provada buluşmadan önce mutlaka odalara girer, kendi enstrümanlarını ve provada çalacakları partiyi çalışırlar. Onu çalışmadan provaya kimse gelmez. O yüzden bütün odalardan farklı farklı enstrümanların sesleri gelir.
Keman ailesi orkestrada kocaman bir yer kaplıyor. Senfoni orkestrasında ailenin kaç üyesi var?
Keman ailesi e, senfoni orkestralarının en büyük ailesidir. Şimdi e, bir senfoni orkestrasında eserlere göre otuz beş civarında e, keman bulunur. Bunların e, yarısı birinci kemanlar, yarısı ikinci kemanlardır.
Hep merak ettiğim bir sorudur. Birinci keman ve ikinci keman ne demek? Orkestradaki rolleri ve farklılıkları nelerdir?
Birinci kemanlar genellikle senfonik eserlerin e, solo partilerini, şarkılarını çalarlar. En duyulan e, şarkılarını çalarlar. İkinci kemanlar ise bunlara birazcık daha eşlik eden bir konumdadır.
Sen birinci keman mısın?
Evet, ben birinci kemanda çalıyorum yıllardır.
Okuldayken mi karar veriliyor kimin kaçıncı keman olduğuna?
Hayır, okuldayken keman öğreniyoruz. Keman eğitimi bittikten sonra senfoni orkestrasına girdiğimizde burada hangi kemanlarda çalacağımız karar veriliyor.
Konser salonunda şef ya da soliste çiçek veriyorlar ya. Neden şef ya da solist kendine verilen çiçeği baş kemancıya veriyor?
Bu çok güzel bir soru Dore. Çünkü senfoni orkestrası bütün konserde en büyük emeği veren oradaki enstrümancılardır. Enstrümancılar emeklerini verirler ve misafir şeflerimiz genellikle çiçeklerini de tabii ki baş kemancıya, konsertmeister'e takdim ederler.
Hmm. Orkestraya bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Arşeler hep aynı anda gidiyor, geliyor. Bu nasıl oluyor?
Ee, bizim baş kemancımız ve yaylı sazlar grup şeflerimiz otururlar, o arşelerin nasıl olacağına karar verirler provadan önce. Sonra provada bütün enstrümancılar o arşeleri yazarlar, yaylı sazlar ve hepsi bir disiplin içinde karışıklık olmadan arşeler birlikte gider gelir. Bu çok önemlidir bizim için.
Sen nasıl keman sanatçısı oldun?
Ben konservatuvarı e, bitirdikten sonra zaten keman sanatçısı olmuştum. Keman bölümü okudum konservatuvarda. Konservatuvardaki keman eğitiminden sonra bana keman sanatçısı demeye başladılar. Benim ismim keman sanatçısı oldu. Ama ben solist olmadım, orkestrada çalmaya başladım.
Benimle sohbet ettiğin için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Yine görüşürüz Dore.